Elon Musk benim babamdır. Bakın. Ben hani bak kanıtlarla geldim buraya. Görüyorsunuz, bu benim küçüklüğüm bu arada. Bu da Elon Musk. Arkada da füze var görüyorsunuz ki. Elon Musk'ın icadı olan babiş.
Ustadan bana kalan mirası en iyi şekilde devam ettirmeliyim. Konsey üyelerimi en iyi şekilde yönetmeliyim. Yüce Usta'nın yapamadığını ben yapmalıyım. Hoş geldiniz konseyime.
Aa bak, bu galiba taht.
Ne tahtı?
Oha, Entity'nin oturduğu koltuk bak. Ben de oturayım mı? Ben Entity 303.
Ulan Kevin, salak Kevin, turşu Kevin, beyinsiz Kevin. Boralo Kevin yok oldu, bir şey yaptı. Bu tahta oturdu, yok oldu.
Zaman saatini nereye koydun? Arkadaşlarımı ne yaptın?
İyi misin?
Daha iyi bu kadar. Çok iyi. Ondan bana...
I can still hear her voice loom, but she only exists in the dark of my room. I can't ignore you. Do anything for you, lady. I do adore you.
Fall, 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 fall in love.
Gelip böyle hareketler yapamazsın, anladın mı? Konseyde olmayacaksın, buradan çıkıp gideceksin. İyi misin? Gel, gel şuraya gel. O.
Her şey daha da kolay. Seni çok seviyorum Boralo. En yakın arkadaşım olur musun?
Tell 'em ho, ho, ho when you make that drop.